AK Parti Çorum Milletvekili ve Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Sami Ceylan, yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı nedeniyle bir mesaj yayımlayarak basının demokratik toplumların en önemli güvencelerinden biri olduğunu söyledi. Ceylan, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz tarihinde İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra bu uygulamaya son verilmesinin günümüzde sansürün kaldırılması olarak adlandırıldığını hatırlattı. yirmi dört Temmuz tarihinin bu nedenle Gazeteciler ve Basın Bayramı olarak kutlandığına işaret eden Milletvekili Ceylan, ülkelerin gelişiminde çok önemli bir yere sahip olan basının, halkı bilgilendirme, bilinçlendirme, kamuoyunda gerekli hassasiyetleri oluşturma gibi çok önemli işlevlerinin bulunduğunu ifade etti. Kişilerin özel hayatlarına saygıyı, kişisel hak ve özgürlükleri temel alarak tarafsızlık içinde çalışmalarını yürüten basının, demokratik toplumların en önemli güvencelerinden biri olduğunu kaydeden Milletvekili Ceylan, farklı görüş ve düşüncelerin seslendirilmesinde ve ortak yaşama kültürünün gelişmesinde basının önemli görevler üstlendiğinin de bir gerçek olduğunu vurguladı. Ceylan, demokratik kültürün ayrılmaz bir parçası olan basının, etik değerlere ve hukuka uygun, tarafsızlık içinde doğru haber yapmasının kişi haklarına ve özel hayata saygılı toplumun hassasiyetlerine özen gösteren bir şekilde görev yapmasının demokrasi ve gazetecilik mesleğinin saygınlığı açısından da büyük önem taşıdığını dile getirdi. Basının toplumsal gelişme ve bilinçlenmeye önemli katkılar sağladığını belirten Milletvekili Ceylan, bu duygu ve düşüncelerle sansürün kaldırılışının yıl dönümünde tüm basın mensuplarının yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. İlimiz basınına bugüne kadar olduğu gibi bundan böyle de ilkeli ve tarafsız bir anlayışla sürdüreceğine inandığım çalışmalarında başarılar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum açıklamasında bulundu.
Artık Türkiye'nin alacağı kararlar artık milleti.